Günaydın canlarım, günaydın güzellerim. Bu sabah bir fotoğraf paylaşacağım sizlerle. Haftaya güzel bir fotoğrafla, bereketli bir fotoğrafla başlayacağım. Evet, bizim açımızdan bereketli. Fransızlar açısından yüz kızartıcı bir fotoğraf. Ama bizim için neden böyle? Çünkü biz düşman bellediğimiz ülkeler ne kadar berbat durumda olurlarsa biz onlardan daha iyi durumda görünmüş olacağımız için onlar açısından berbat, bizim açımızdan bereketlidir. Neyse, daha fazla açık vermeden biraz heyecanlandırayım merak edenleri ve fotoğrafı paylaşayım. Buyurunuz efendim. Evet efendim, gördünüz. Fotoğrafı tanıyanlarınız var mı? Mutlaka vardır. Olduğunu zannediyorum. Büyük ihtimalle Paris'te yaşayanlarınız da vardır. Onlar daha iyi bilirler. Efendim, bu gördüğünüz fotoğraftaki insanları da herhalde fark ettiniz. Kalabalık bir insan kuyruğu. Ne kuyruğu biliyor musunuz? Ekmek kuyruğu. Fransızlar aç, ekmek bulamıyorlar. Efendim, içinizden Marie Antoinette gibi ekmek bulamıyorlarsa pasta yesinler diyenleriniz çıkabilir. Ama hiç de öyle değil. Pasta dediğiniz, yani makarna da nihayet buğdaydan yapılıyor. Buğday olmayınca ekmek olmuyor. Ekmek olmayan bir ülkede makarna olur mu? Olmuyor. Peki yani bu insanlar şimdi orada ekmek kuyruğuna girmişler. Orası ne? Fırın. Louvre de la fırın. Ya da fırın de la Louvre. Evet, Louvre fırını. Dünya ünlü Louvre fırını. İnsanlar fırın önünde ekmek kuyruğundalar. <laughs> Sabah sabah nasıl da güldüm yahu. Ama canlarım, ya bana inanın ki, bak bana lütfen inanın. Erdoğan hiçbir şeyin farkında değil. Ona diyorlar ki efendim Fransa'da insanlar aç, ekmek bulamıyorlar. Ta Fransız İhtilali dönemindeki gibi ekmek kuyrukları almış başını gitmiş. Bir de buranın fotoğrafını gösteriyorlar. Ya ne bilsin Erdoğan Louvre Müzesi nedir diye. <laughs> Hayatında bir kere müzeye gitmiş mi adamcağız? Bilmez. Bilmediği için de bunun hakikaten de ekmek kuyruğu olduğunu zannediyor. <laughs> Ya canlarım benim, fırın de la Louvre önünde kuyruklar.
Hadi bir tane daha küçücük bir fotoğraf daha paylaşalım sizinle. Sabah sabah bu sabah biraz eğlenelim ya. Haftaya güzel başlayalım. Gülerek, en azından gülümseyerek başlayalım. Bu arada umarım troller <laughs> girmiyorlardır, yoksa onların çok canları sıkılır. Evet, neyse bakalım şu fotoğrafı da görelim. <laughs> Ya tabii ki fotomontaj ya. Elbette fotomontaj. Yani normal şartlarda Marilyn Monroe bugün yaşıyor olsaydı ve bizim yine Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan olsaydı, Marilyn Monroe'yu bu halde gördüğü zaman kızım bu ne hal ya falan diye sorardı yani. Git üstüne bir şeyler giy. Her bakayım tekrar. Allah Allah. Belli ki seni CHP'liler baştan çıkarmışlar derdi. Ama ben yine de eğer Marilyn Monroe bu haliyle bir Kur'an kursu önünden geçseydi aman Marilyn dikkat derdim. Aman Marilyn dikkat et. <laughs> Kadıncağızın biri doktora gitmiş. Doktor bey demiş, sağıma yatsam sağ tarafımdan sıkıntı geliyor, canım yanıyor. Soluma yatsam sol yanımdan sıkıntı geliyor, acı çekiyorum. Doktor demiş ki hanımefendi o zaman sırt üstü yatın. Aman doktor bey demiş, sırt üstü yatınca da beyefendi sıkıştırıyor, eşim sıkıştırıyor. O zaman siz de yüzü koyun yatın deyince kadın demiş, <laughs> beyefendi doktor bey demiş, siz belli ki benim eşimi hiç tanımıyorsunuz. <laughs> Hem doktor hem Kur'an kursu hocası olabilir. Ya da Ensar Vakfı'nda görevli bir öğretmen olabilir. Kara mizah. Kara mizah canlarım. Canlarım, siyasetçilerimiz, gazetecilerimiz, elbette iş insanlarımız, hatta tabii sanatçılarımız, böyle geniş kitleler Türkiye siyasetinin oyun kurucuları sayılabilirler. Siyasetçiler zaten oyunun tam göbeğindeler. Kartları kim dağıtıyor? Kartları yukarıdaki Recep Bey dağıtıyor. Oyunun kurallarını kim koyuyor? Anayasamız koymuş ama anayasamızı dinleyen var mı? Onu da Recep Bey koyuyor. Cumhuriyet tarihimizde yani Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhurbaşkanı olduğu dönem daha ve hatta İsmet Paşa'nın Cumhurbaşkanı olduğu dönem dahil Yüce Parlamentomuz Hiçbir dönemde bir tek kişinin emrine böylesine girmemişti. Dede muhalefet partileri, efendim bakınız, muhalefet partileri var ama muhalefet partilerinin sayısal gücü yok, bugün yok. Yarın olmayacak demek anlamına gelmez. O nedenle ben parlamentonun daha güçlü olabilmesi için Meral Akşener'in ben başbakan olacağım sözüne, cümlesine çok çok değer veriyorum. Yani Meral Hanım diyor ki, ey halkım, ey seçmenler, bize öyle oy verin, öyle oy verin ki bizim adayımıza. Yeter ki dürüst, şerefli, haysiyetli, onurlu ve partizanlık yapmayacak bir kişi olsun. Onu seçin. Biz parlamentoda eğer 400 milletvekilinden daha fazla milletvekiliyle temsil edilirsek, zaten seçeceğimiz ve bizim de inanacağımız, güveneceğimiz o dürüst, şerefli, haysiyetli, asla partizanlık yapmayacak değerli Cumhurbaşkanımız sadece Cumhurbaşkanı, temsili bir Cumhurbaşkanı olarak görevine devam edecek. Tıpkı Almanya'da olduğu gibi. Asıl güç parlamentonun olacak. Canlarım unutmayın, Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları Cumhuriyeti ilan ettiklerinde ilk Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de ondan sonra da 1950 yılına kadar parlamentoda güç vardı. Bakanlar Kurulu parlamentoya bağlıydılar. Evet, parlamentoya ile Cumhurbaşkanı Atatürk'e bağlı olan milletvekili bile yoktu. Hiç yoktu. Haliyle başbakanlara da bağlı, en azından böyle göbekten ya da mideden ya da cüzdandan bağlı değildiler. Millete bağlıydılar. Gerçekten milletin vekiliydiler. Günümüzde milletin vekiline milletvekili diyebilmek için insanın gerçekten çok yüce bir vicdana sahip olması gerekiyor. Bakın tekrarlıyorum, muhalefet milletvekillerini söylemiyorum. İktidar partilerinin milletvekillerinden söz ediyorum. Cumhuriyet tarihimizde bunlar gibi milletvekili olmadı. Bunlar gelecekte inanın çocuklarının ve torunlarının yüzlerine bakamayacaklar. Evet, utançlarından, tabii utanmaları kaldıysa. <laughs> Şimdilik utanmaları kaldığını pek de zannetmiyorum. Neyse, bir başka konuya gelelim. Yine bilhassa muhalefet partileri, bilhassa muhalif gazeteciler ki ben kendimi tam muhalif olarak saymıyorum. Bu hükümet iyi işler yaparsa kim olursa olsun alkışlarım, neyse. Ama ben bir şey yapmamaya çok dikkat ediyorum. Farkındasınız. Recep Tayyip Erdoğan'ın zekasını çok abartanlar ya da kurnazlığını çok abartanlar gibi değilim ben. Recep Tayyip Erdoğan'ın o kadar zeki olduğuna da inanmıyorum. Ayrıca inanmıyorum abi, bu benim şahsi görüşüm.
Ya bir defa ne olursa olsun dünyanın en zeki insanı bile olsanız bilginiz yoksa ve bildiklerinizi yapabilemiyorsanız hiçbir işe yaramazsınız. Kaldı ki Erdoğan böyle devletleri yönetebilecek kadar iktisadi, siyasi, sosyolojik bilgilere ve deneyimlere sahip olmadığı için işte ülkeyi bu hale getirdi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı yaptı ya, kaç sene yaptı? <laughs> 2-3 sene bir şey yapabildiyse o da. O zaman da yine yanında, neyse oralara girmeyelim peki. <laughs> Evet canlarım. Öyle bir anlatılıyor ki Recep Tayyip Erdoğan öyle kumpaslar kurmuş ki seçimi masada kazanacakmış. Çok zeki adammış. Meral Akşener için ayrı kumpas kurmuş. Kemal Kılıçdaroğlu için ayrı kumpas kurmuş. Deva Partisi Ali Babacan için, Gelecek Partisi Ahmet Davutoğlu için ayrı kumpas kurmuş. HDP'liler için ayrı bir kumpas kurmuş. Yahu nerede bu kadar zeka ya? Ya o kadar zeki olsaydı Türkiye bugün uçmuş gitmişti. Yapmayın Allah aşkınıza ya. Siyasi zekayı zeka olarak kabul edenlerin de ben zekalarından şüphe ederim. Siyasi zekanın neresi zekadır ya? Ya bir kadının ırzına geçmek için, tecavüz etmek için ve tecavüzden sonra da kendisini kamufle edebilmek için olağanüstü bir oyun içinde olan, olağanüstü oyunlar kurgulayan bir adamın zekası övülebilir mi ya? Alegori yapıyorum. Alegori yapıyorum. Yani böyle bir zekayı övebilir misiniz siz ya? Efendim öyle zeki, öyle zekiymiş ki kafasının içinde 40 tane tilki dolaşıyormuş. Ya yok böyle bir şey ya. Ya kafasının içinde tilki olabilir. Belki, bilmiyorum ama o tilkinin tavuktan başka bir şey düşündüğü de yoktur yani. Tilkinin aklı fikri tavukları nasıl yerim aga düşüncesindedir. Ya yapmayın çocuk. Arkadaşlar bakınız. Bu ülkede, bu ülkeye yapılabilecek en büyük kötülük muhalefet partilerini etkisizleştirmektir. Muhalefet partilerini nasıl etkisizleştirebiliriz? Bunlar seçime gitmez. Abi bunlar seçime gitse de kaybedince iktidarı bırakmaz. Ya kimin haddine iktidarı bırakmamak ya? Ha kimin haddine ya? Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu topraklar üzerinde yaşayan, bu topraklara nüfus cüzdanı ile kimliğiyle bağlı olan bütün insanlardır. Bakın tekrarlıyorum. İsterse mülteci olarak gelmiş, ilticacı olarak gelmiş, devletin öyle ya da böyle ona yurttaşlık belgesi vermişse o insanlar bu ülkenin sahipleridir hep beraber. Ne demek ya? Kaybetse bile gitmezmiş. Bunu söyleyenlere çok kızıyorum. Çok kızıyorum.
Yani bu demektir ki sakın ha sandığa gitmeyin. Bir de yaza rastlıyor. Oturun güneşlenin, kebap yapın. Nasıl olsa muhalefet partileri kazansa da Recep Bey gitmez. Yok böyle bir şey canlarım ya. Sakın ha aklınızın köşesinden bile geçirmeyin. Seçimi kaybedecekler ve gideceklerdir. Bu kadar basit, bu kadar net. Arada da nakit diyecektim galiba. <laughs> Canlarım benim ya. Vallahi billahi ne yapayım ya. Yakında medya patronları da kendisini terk edeceği için Recep Bey bazı oyunlar yapıyor. Ona bir lafım yok. Neden terk edecek medya patronları? Ya medya patronları dediğinizde herhalde sen, ben, biz, siz, onlar değiliz. Hepsi çıkarken rahimlere cam atmış fırlamalar. Ya fırlamalar hepsi. Hepsi fırlama, analarının gözü. İktidarlar sayesinde bakınız mevcut zenginler, eskileri söylemiyorum. Eskiler içinde de mutlaka iktidarlar sayesinde zengin olanların sayısı çok. Ancak bu yeni türeme zenginlere bakın, iktidarlar sayesinde zengin olmuşlardır. Mesut Yılmaz zamanında Mesut Yılmaz'ın kıçının dibinden ayrılmayan bir Rizeli müteahhit bugün Recep Tayyip Erdoğan'ın poposunun yanından ayrılmamaktadır. Bu devletten geçinmeli sözde iş insanlarının en büyük özelliğidir. Haliyle bu iktidar gazetelerinin patronları da birer iş insanıdır ve devletten geçinmecidirler. Yani siyasal iktidardan aldıkları ballı ihalelerle oralara sahip olmuşlardır. Bunların bir tanesi zaten artık şu anda tıkandı, borçlarını ödeyemiyor. Biliyorsunuz. Borçlu olduğu kamu bankası da artık korkuyorlar. Onlar da yukarıyı dinlemiyorlar. Borcu yeniden yapılandırmıyorlar. Neden? Çünkü bu iktidar gidecek. O belli artık. %100 gidecek. Ondan sonra yeni gelecekler o kamu bankalarının genel müdürlerinin bilmem nerelerinden çıkaracaklar yedikleri o hurmaları. Yani o hurmalar o arkadaşların bir yerlerini tırmalayacak yakın zamanda. Bu nedenle seçime gitme sürecinde medya patronları, iktidar medyasının patronları göreceksiniz. Tek tek gemiyi terk edecekler. Kaçacaklar. Muhalefet partilerine yanaşabilmek için yer arayacaklar. O nedenle de Erdoğan hava basıyor. Yani onlara diyor ki ya korkmayın ya. Ya seçimi kazansalar da gitmeyiz. Onlara Türkiye'yi terk etmem ben ya, bana güvenin diyor. Ben de diyorum ki hadi bakalım. Halep oradaysa Arşın da burada. Nasıl gitmezmiş? Nasıl gitmezmiş hep beraber göreceğiz canlarım. Öyle bir gidecekler ki, öyle bir gidecekler ki, hem de geldikleri gibi. Evet, Mustafa Kemal Atatürk ne demişti Yunanlılar İngilizler için?
Geldikleri gibi gidecekler demişti. Geldikleri gibi gittiler canlarım. Bunlar da geldikleri gibi gidecekler. İnanın İngilizler ve Yunanlıların verdiği talimattan çok daha fazlasını verdiler. Evet, ama gidecekler ve hep birlikte el ele vereceğiz. AKP'lisi, MHP'lisi onlar da bize katılacaklar. Bu güzel ülkeyi yeniden muasır medeniyetler seviyesine çıkarmak için yola koyulacağız. Demokratik, laik, sosyal hukuk devletimizle dünya ülkeler arasında pırıl pırıl parlayacağız. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öperim. Hoşça kalın canlarım, hoşça kalın güzellerim.